Merhaba dostlar. Geçenlerde bir haber başlığı dikkatimi çekti. Bari Ramazan'da yapmayın. Başlık bu. Bari Ramazan'da yapmayın. Okumak için tıkladığımda bir kadın sosyal medya soytarısının çıplak sayılabilecek şekilde bazı fotoları yer alıyordu. Hemen sayfayı kapatsam da benzeri haberler, fotolar her yerde adeta cirit atıyor. Hemen bir not ekleyeyim. Yazacaklarım, anlatacaklarım İslami konuda hassasiyet duyanlar için. Yoksa ateisti, Yahudisi, Hristiyanı, yani kısacası gayrimüslimler için değil. İslam güzel ahlaktır. Ben de güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyurmaktadır sevgili Peygamberimiz. İslam'da Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayları haram aylar olarak ifade edilir. Bu dört ay boyunca cahiliye döneminde savaş yapmak bile yasaklanmıştır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem Ramazan'dan sonra peş peşe gelen üç aydır. Recep, Şaban, Ramazan ayları da zaten mübarek üç aylar olarak bilinir ve hürmet gösterilir. Yani yalın, e, yılın yarısı kutsal veya mübarek diye anılırken, haftanın da cuma gecesi ve günü mübarek olarak anılırken, Efendimiz amellerimizin pazartesi ve perşembe günleri Allah katına çıkarıldığını, bu yüzden o günlerde oruç tutmaya gayret ettiğini ve ümmetine de tavsiye ettiğini yine nakledilen hadis-i şeriflerden anlıyor ve biliyoruz. Duruma bu şekilde bakınca senenin neredeyse tamamı bari bugünlerde yapmayın denilen zaman dilimlerine dönüşmüyor mu? Kıymetli dostlar, bu cümleden şunu anlamayın lütfen. O halde kutsal ve mübarek diye anılmayan zaman dilimlerinde istediğimiz yanlışı, istediğimiz günahı, istediğimiz her şeyi yapabiliriz şeklinde algılamayın. Zira bir Müslümanın ömrünün tamamı mübarek ve kutsaldır. O halde kardeşlerim, uygunsuz fotoğraflar çekmek, çektirmek, yayınlamak sadece Ramazan'da mı yanlış? İçki, kumar, fuhuş, zina sadece Ramazan'da mı yasak? Kul hakkı yemek sadece Ramazan'da mı büyük günah? Cinayet işlemek, kan dökmek, hırsızlık yapmak sadece Ramazan'da yapılınca mı kötü?
İftira, gıybet, dedikodu, küskünlük gibi benzeri yanlışları sizler de ekleyebilirsiniz. Kıymetli dostlar, ahlak kavramı iki çeşittir. Birincisi ahlak-ı hamide yani güzel ahlak. İkincisi ahlak-ı zemime yani çirkin ve kötü ahlak. Şimdi kısaca Efendimizin İslam'ın güzel ahlak olduğunu ve kendisinin de bizlere örnek olarak güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiş olduğunu buyurduğunu hatırlayalım. Sizce tercihlerimizi bir kez daha gözden geçirmenin, kendimize çeki düzen vermeye gayret etmenin, çok geç olmadan tövbe edip hatalarımızdan vazgeçmenin vakti gelmedi mi? Rabbim bir an önce hatalarımıza kendisinin kabul edeceği şekilde tövbe etmemizi nasip etsin. Bizlere ve evlatlarımıza hidayet ihsan buyursun. Maddi, manevi zenginlikler ve âlâ dereceler lütfetsin. Allah'a, Resulüne ve Ehli Beytine emanet olunuz.